Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımız zaman bizim daha önceden bahsettiğimiz üçgen formasyonu gayet güzel bir şekilde çalıştı. Düşen trendini kırdı, ardından nereye kadar yükseldi? yirmi sekiz bin yedi yüz elli dolardaki direncimize kadar yükseldi. Bakın burada bahsetmiş olduğumuz üçgen formasyonu gayet güzel bir şekilde çalıştı. Önce geldi burada yükselen trendimizin desteğini tutundu. Tekrardan dirence geldi. Tekrardan desteğe, tekrardan dirence kırdı, retestledi ve ardından yirmi sekiz bin yedi yüz elli dolardaki direncimize geldi. Bakın kısa vadeli olarak da bu tarz işlemlerden, bu tarz formasyonları çizerek, ee, ne yapabilirsiniz? Trade edebilirsiniz kısa vadede. Bakın bu sadece bir iki gün içerisinde gerçekleşmiş olan bir hareket. Bunun dışında Bitcoin'in günlük grafiğine baktığımız zaman halen bu, buradaki direncimizin yirmi sekiz bin dolardaki direncimizin üzerindeyiz ki bu bölgenin üzerinde olmamız bizi nereye kadar götürecektir? Bunu daha önceden de söylemiştik. otuz bin otuz iki bin dolarlara götürecektir. Benim fikrim halen bu yönde. Henüz değişmiş değil. Bu bir bayrak formasyonudur. Evet, şu anda yatayda devam ediyor. Lakin yirmi sekiz bin doların epeyce üzerinde bir vakit geçirdik. Ve bunun da bizi otuz bin dolara götüreceğini düşünüyorum. Ben hep birlikte göreceğiz. Zaten otuz bin dolara çok bir şey kalmamış vaziyette. Baktığımız zaman yüzdelik anlamda sadece yüzde altı kalmış. Bunun dışında Tether'in dominansına baktığımız zaman bakın Tether tekrardan buradaki desteğimize geldi. Şimdi bu desteğin önemini zaten biz biliyoruz. Bu kanalda bundan epeyce bahsettik. Bakın şöyle yükselen bir trendimiz var Tether'in dominansı için. Şimdi bu destek bölgesi kırılırsa ne olacak? Para akışı Tether'den çıkacak, Bitcoin'e ve altcoin'lere girecek. Ve Tether'den çıkıp Bitcoin ve altcoin'lere girerse ne olacak? Haliyle Bitcoin ve altcoin'ler yükselecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi Tether'de tekrardan desteğimize gelmiş vaziyetteyiz. Desteği bir türlü kıramıyor ve bu destek bölgesini kırarsa altında mum kapanışları gerçekleştirir ve şu şekilde düşüş yaşarsak bununla beraber altcoin ve Bitcoin'lerde çok güzel yükselişler e, göreceğiz. Bunun dışında Total ikide Total ikide direncimizin üzerindeyiz bakın. Tekrardan direncimizin üzerindeyiz. Bu mum kapanışı bu bölgede gerçekleşirse, bugün gerçekleşecek bu mum kapanışı. E, bu bölgenin üzerinde gerçekleşirse artık direncimiz kırıldı diyeceğiz. Bu direnci bakın defalarca kez denedik biz. Defalarca iki üç haftadır bu bölgedeyiz, kıramıyoruz. Nihayet bu bölgenin kırılımı gerçekleşmek üzere. Bu mum kapanışı bu bölgenin üzerinde gerçekleşirse Total ikide e, ne yapmış olacağız? Direncimizi kırmış olacağız ve altcoin'lerde ufak ufak, daha doğrusu daha fazla yükselişler gelmeye devam edecek. Bunun dışında bugün e, kısa bir trade sizinle paylaşmak istiyorum. Tekrardan S X P'de.
Şimdi S X P'ye baktığımız zaman bakın on beş dakikalık grafiğine bakıyoruz. Ee, baktığımız zaman şöyle yükselen trendimiz var, düşen trendimiz daha önceden ne yapmış burada? Düşen trendimizi kırmış ve yüzde beş yükselmiş. Tekrardan gelmiş, yükselen trendimizin desteğine tutunmuş. Tekrardan buradaki minör düşen trendimizi kırmış ve ne kadar yükselmiş desteğimize tutunarak tekrardan yüzde beş yükselmiş. Şu an tekrardan aynı formasyon gerçekleşiyor ve tekrardan yüzde beş vermesi muhtemel. O yüzden ben S X P'nin kısa vadede bu şekilde tekrardan değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bakın yüz, yükselen trendimizin desteğinde ve düşen trendde kırılmak üzere, e, kırılmış daha doğrusu neredeyse. Ben bu bölgelerden o yüzden S X P için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Ha, tekrardan yüzde beş verecektir. sıfır nokta seksen beş bölgelerinde mutlaka kar alınması gerekiyor. E, bu, bu şekilde S X P'yi takip edebilirsiniz. Bir diğer altcoin'imiz R S R. Şimdi R S R'ye baktığımız zaman bakın R S R'nin dört saatlik grafiğine bakıyoruz. Bugün sadece kısa vadeli olarak S X P vardı. Şimdi R S R'ye baktığımız zaman bakın bu bölge kilit noktası. Daha önceden direnç olarak çalışmış, gelmiş burada destek olarak çalışmış, gelmiş tekrardan bu bölgeye denemiş, kıramamış. Şu anda bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleştirmeye çalışıyor bakın. Ben R S R'nin birazcık riskli olduğunu düşünüyorum. Fakat buna rağmen bir parça değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın burada e, direncimiz kırılmış, retestlemiş e, diren-, ki destek bölgemiz şu anda sıfır nokta sıfır sıfır kırk altıda ve bu bölgenin üzerindeyiz. Ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki hemen altına stop loss koymayı unutmadan. Bakın yüzde beşlik stop loss R S R için gayet ideal olacaktır. Ki yükseliş gerçekleşirse ne kadarlık bir yükseliş gerçekleşebilir bakın. Buradaki derinlik kadar ki buradaki derinlik kadar yükseliş bizi nereye kadar götürecektir? sıfır nokta sıfır elli beşlere kadar ki burada da yüzde on sekizlik bir kar marjı var. O yüzden R S R'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi bir diğer coin'imiz A R B. A R B'yi daha önceden buradaki düşen trend kırılımıyla W ya da ters omuz baş omuz formasyonuyla sizinle paylaşmıştım artık ne derseniz. Şimdi tekrardan A R B'ye baktığımız zaman şu şekilde güncelleyecek olursak şöyle bir düşen trendimiz var şu anda A R B'de. Şöyle yükselen trendimiz, daralan üçgen formasyonu. Yatay destek bölgemiz bir nokta ikide, yatay direnç bölgemiz bir nokta otuz birde bakın. Ve şu anda A R B'ye baktığımız zaman tekrardan bizim düşen trendimizin direncine ve yatay direncimize geliyor. Bakın burası güçlü bir direnç bölgesi. Burayı kıramayıp şu şekilde bir düşüş gerçekleşebilir A R B'de. Şimdi şayet A R B gelip burayı kırarsa ne yapacağız? Düşen trend kırılımıyla beraber alım yapıp yükselişi bekleyeceğiz. Tabii ki altına stop loss koyarak.
Kırılım gerçekleşmedi. A R B geldi. Şu şekilde buradan bir düşüş yaşadı. Şimdi burada ne yapılabilir? Burada e, çok fazla risk almak istemeyenler bekleyebilir. Çünkü dönüşte buraya geldiği zaman düşen trend kırılımıyla beraber tekrardan değerlendirilebilir. Fakat ben birazcık risk alayım ve daha fazla kazanayım diyorsanız şayet destek bölgesi alım bölgesi için güzel olarak görünüyor. Ne yapacaksınız? Destek bölgesine geldi. Bu bölgelerden alımınızı yapacaksınız. Altına stop loss koymayı ihmal etmeden tabii ki. Ki buradan itibaren tekrardan düşen trendimize gelirse şayet yüzde dokuz yükselecektir, bilginiz olsun. Şu anda bekleyin. Bu, bu grafiği çizip takip edin. Düşen trend kırılım gerçekleşirse, benim şahsi fikrim bu. Ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Ha, kırılım gerçekleşmedi. Yatay desteğimize indi. Yine destek bölgeleri de güzel alım bölgeleri ee, diye düşünüyorum ben A R B için. Bir diğer coin'imiz Lina. Şimdi Lina'ya baktığımız zaman Lina yine riskli olacak coinlerin arasında. O yüzden buna çok fazla bel bağlamayın bakın. Fakat kazandırırsa yine güzel kazandıracaktır. Bakın çanak, kulp, kırılım, retest. Gayet güzel. Gayet güzel. Destek bölgemiz sıfır nokta on dörtte, sıfır nokta yüz kırk beş diyebiliriz bunun için. Şu anda tam olarak destek bölgelerine yakın bölgelerde. Ne yapmış burada? Retest demiş. Ben bu bölgelerden kendi şahsi fikrim, bakın hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor bu. Ben Lina için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü kırılım yapmış, retest demiş. Muhtemelen bundan sonraki hareket daha da yukarı doğru olacaktır ki tekrardan bu direnç bölgelerine gelse dahi yüzde on sekiz kazandıracaktır. Bilginiz olsun ki zaten epeyce Lina'nın sert hareketleri var. Yine altına stop loss koymayı tabii ki ihmal etmeden. Bir diğer coin'imiz Iris. Iris'e baktığımız zaman şu şekilde düşen trendimizi kırdı. Şu anda yapmaya çalıştığı şey buradaki direncin üzerinde tutunması. Bakın direnç bölgemiz sıfır nokta sıfır otuz üçte. Şu anda bu bölgenin üzerindeyiz. Eğer ki bu bölgenin üzerinde bir mum kapanışı gerçekleşirse ben Iris için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına yine stop loss koymayı unutmadan. Bakın bu önümüzdeki kaç saat içerisinde gerçekleşecektir? Önümüzdeki iki saat içerisinde bu kırılım gerçekleşecek. Pardon, bu mum kapanışı gerçekleşecek. Kapanış bu bölgenin üzerinde gerçekleşirse ben Iris için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bir diğer coin'imiz X R P. Yine X R P ile güzel kazandığımız coin'lerin arasında daha önceden buradaki üçgen formasyonunda alım yapmıştık. Şu anda tekrardan X R P ne yapıyor bakın, düşen trendi kırmış ve retest diyor. Yatay destek bölgemize. Yatay destek bölgemiz nerede? sıfır nokta elli birde. Destek bölgelerine yakın bölgelerden X R P için kendi şahsi fikrim adına alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü düşen trend kırılımı gerçekleşmiş. Retest diyor. Muhtemelen önümüzdeki süreçte sıfır nokta elli beşleri tekrardan, e, çıkacaktır ki burada da kar marjı ne kadar bakın. yüzde yedilik yüzde altılık bir kar marjı var. sıfır nokta elli dört, e, elli dört elli birdeki direncimize kadar ben geleceğini düşünüyorum.
İlk bir parça olarak buradan karınızı alırsınız. Bakarsınız tamamını da satabilirsiniz ki gerçekten yüzde beş gerçekten güzel bir kazanç. Ha ben daha da bekleyeyim, risk alayım diyorsanız bu bölgede kar aldıktan sonra bir miktar daha X R P için bekleyebilirsiniz. sıfır nokta elli altılarda söz konusu olabilir. Bugün son olarak S Y N'den bahsedeceğiz. S Y N'ye baktığımız zaman şu şekilde düşen trendimiz var bakın. Düşen trendimiz şu anda kırılacak gibi duruyor. Hemen burada yatay direncimiz. Bakın bur- buradaki desteği güzel bir şekilde bakın. Defalarca kez harika bir şekilde çalışmış. Destek olarak, destek olarak, e, gelmiş buraya. Desteğimizi kırmış. Direnç olarak çalışmış. Direnç olarak kırmış, gelmiş. Tekrardan direnç destek olarak kullanılmış. Bu bölgeye tekrardan gelmiş olduğunu görüyoruz şu anda. S Y N'nin. Bakın bu bölgenin kırılımıyla beraber ben S Y N için alımın yapılabileceğini, S Y N için bir parça risk almamız gerektiğini düşünüyorum. Bakın tabii ki kırılım gerçekleşti. Tamam ama yüzde yüz yükselecek diye bir şey yok. Ee, bir düşüş de görebiliriz ki biz bunun için ne yapacağız? Stop loss koymayı ihmal etmeyeceğiz. Ha dediğim gibi bu bir formasyon. Muhtemelen gerçekleşecektir. Ki çoğu altcoin'lerde formasyonları gerçekleştiriyoruz zaten. Formasyonlar gerçekleşiyor ve bunlardan kar elde ediyoruz. Fakat bunların bir iki tanesinde, iki üç tanesinde stop olursak bu bizi çok acıtmaz. Çünkü bazen şu şekilde atıyorum, kırılım gerçekleşiyor ve yükseliş gerçekleşmeden ta şöyle bir düşüş gerçekleşiyor ve siz stop koymamış olursanız eğer bu bölgenin altına epeyce bir zarara uğramış oluyorsunuz. O yüzden mutlaka stop loss koymayı ihmal etmeyin. Bakın stop loss bizim için oldukça önemli. Hem zaten e, e, zarar ettiğimiz iki üç coin'den bize çok fazla canımızı yakmıyor. Çünkü diğer paylaştığımız altcoin'lerden yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi kazandıktan sonra her türlü portföyümüzü büyütmeye devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi S Y N düşen trendi kırmak üzere, yatay direnci kırmak üzere kırılımla beraber S Y N için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.